Siz beğendiniz mi Zeliha Hanım masayı?
Ben de şeyi güzel, masa örtüsü tam böyle yazlık ama
Ama açıcı pembe
Evet, rengi güzel.
çiçeği çiçeğini uymamış.
Uymamış diyor. Pembeli bir çiçek belki.
Evet, biraz
Evet, yani belki.
çiçeğin nesi uymamış? Yani neyini beğenmedin?
yani daha pembe çiçekler olabilirdi içinde.
Rengini mi beğenmediniz?
Evet,
Şeklini mi?
Rengini mi
yani
Tülünü mü?
beğenmedin? Yaz
Neyini?
evet.
çiçeği daha nasıl olacak? Öyle olur yaz çiçeği yani.
Lila rengi olabilirdi içinde.
Zaten o yapma çiçek.
Pembe, pembenin ortaya öyle bir çiçek koyduk ki pembeyi patlatalım diye yani açığa çıksın diye.
Ama aynı tonda uyum sağlayabilirdin.
Hani üstüne bir şey gelsin nasıl patlatırsın? Burada öyle yani gözünüz atsın
Yok ama uymamış
Çok
diye.
gerçekten.
Evet,
patlamış bence.
Çok patlamış bence de.
alakasız.
Öyle kötü de değildi yani iyi de değildi. Tabakları güzeldi.
Sıradandı, çok cafcaflı değildi. Ama masa örtüsü işte şeyi, konsepti, bahar şeyine uygundu. Bahçe düzenine uygundu.
Benim masam dün çok şıktı, çok güzeldi. Siyah dediler, ona kusur buldular. Ama sadece siyah değildi, detayları çok vardı. Çok güzeldi. Çiçek masaya zaten hiç uygun değildi. Çok farklı renklerdeydi çiçek. Hiç beğenmedim.
Modadan anladığım için böyle yapıyorum. Anlıyorum işte modadan. Neyin nereye yakışacağını yani takip ediyorum ben.
Anlıyor.
Nurcan Hanım bugün sanki biraz tepkili gelmiş gibi. Dün kendi günüydü. Bugün biraz bizi topa tutacak gibi duruyor kayınvalideme. Bir de mantarımın kıymasının olmadığını duyunca neler diyecekler bilmiyorum. Nurcan Hanım beni bugün zorlayacak. Bayağı öyle gözüküyor. Yani dolu gelmiş.
E neden modalı böyle başka türde giymediniz?
Nasıl?
Bu da taktı kadının kıyafeti.
Zaten modalı giydim ben.
E yo, o modalı değil yani.
Neye geçiyor bu? Modaya geçmiyor bu.
Sade yani sıradan. Böyle pazar mazara gittiğin zaman.
Sıradan bir... Hayatım ben öyle senin gibi hani günlük şey, kına gecesi gibi giymediğim için bunlar bana modayı anımsatıyor.
Hayır canım, bu bu e, şey kına gecesi değil.
Senin tabii ki senin günlük günlüklerine benzemiyor.
Yani yani böyle böyle şeylere e, giyerim böyle şeyleri.
Senin günlük...
Ben öylesini yani pazara öyle böyle birine oturmaya gittiğim zaman giyerim.
Ha, alışverişe falan giderken giyiniyorsunuz böyle.
Ben oturmaya giderken de
He öyle.
Ha.
Yani.
Aa.
Zarife Hanım'ın kıyafeti güzel aslında ama yani kayınvalidemin de şık olduğunu düşünüyorum. Gereksiz bence eleştiri yapıyorlar şu anda.
Bu boncuklu, incili, tunculu böyle
Pazara
evet
hırka mı giyiyorsunuz?
giderken Zuhal Hanım <laughs> pazara giderken
pazara giderken böyle giyilir mi sizce?
Yani.
giyiliyormuş.
Düşünün artık ne kadar seviyor.
Yani sen seviyorsun ama ben böyle, böyle sevmiyorum.
Çıkırtıyı pıkırtıyı.
Cinciği boncuğu aynı anca özel günlerde.
Yani moda moda dediğiniz için ben de onu dedim de.
Ne giyseydi bugün mesela? Hadi madem modaya girdik oradan devam edelim.
Yani bir farklı. Benden yukarı giyseydi.
Senin ne bileyim ben o kadar kendini abartacağını.
Farklı, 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 farklı.
Görelim sizi nasıl giyindiğinizi.
Bugün sade sanki biraz. Ben öyle yani saç kendi başına zaten bir başka bir olay da.
Sade değil.
Hadi ooo yanar dönerli lacı ben fark edemedim.
Oo çok cam. Evet, yanar döner.
Vay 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 evet devamı gayet.
Çok şık.
Yakın akrabanızın düğününe gider gibi mi giyindiniz?
Yok.
Yani düğüne giderken
Hayır bu uzak akraba kıyafeti.
Bu, düğün, bu düğünlük değil. Yani bir
Ama
Bu günlük.
özel
bize göre
Özel yemeklerde.
arkadaşlarla otursak yani.
bize göre düğünlük o.
bize göre düğünlük, evet.
E, olabilir yani.
Düğünde giyebiliyorum ancak.
Küpelere bak. Vallahi çok şık.
Nadide Hanım'la Zarife Hanım'ın arasındaki bu kıyafet çekişmesinden ben artık sıkıldım.
Hep aynı konu, her gün aynı konu. Sen pazara giderken onu giydim, ben düğüne giderken bunu giydim. Sürekli bir tartışma aralarında. Burası moda programı değil, burası bir yemek yarışması. Yani hiç hoş değil.
Zarife Hanım abartıda artık sınır tanımıyor. Fazlasıyla abartıyı seviyor ve normal kıyafetlerimiz bu diyor. Yani bize göre çok komik geliyor aslında ama ona göre herhalde yakıştığını zannederek giyip geliyor.
Kıyafeti yani aynı benimle ben ben gibi olamaz demek istediğim. Yani ben gibi olamaz ama yani sonuçta giymiş böyle sıradan.
Zarife Hanım, bugün yemekten sonra bir konseptim daha var burada benim.
Göreceğiz.
Kiminiz var?
Koms, komse, konseptimiz mi ne? <laughs> Şey,
Ne
E, belki konser diyorsunuz, konser, konser.
kına, kına getireceğim. Tamam. Kına getireceğim şeyden sonra senin eline kına yakacağız.
İkisi de bambaşka diyarlardan bahsediyorlar.
Konser biliyor musunuz ne? Konser diyorsun.
Yani sürpriz demek istedim.
Aa, ne sürpriziniz var?
Sürprizim var. Kına getirip şey, şeye yakacağım Zarife Hanım'a.
E neden? E gelinimiz nerede?
Yani gelinimiz nerededir ki? Hani sen gelinden daha süslü gördüm. Daha öyle abartılısın yani.
Yok ya bana olmaz.
Kınalı kız gibi duruyorsun.
Yaksın diye kına mı getireceksiniz?
Hı hı, kınalı kız gibi gördüm öyle.
Ya o kınalı kız gibi olsam bunlar yanar.
Ah, çorbalar da geldi. Közlenmiş domates çorbası, değil mi?
Afiyet olsun. Evet.
Afiyet olsun hanımlar.
Afiyet olsun.
İçindeki siyahlıklar ne?
Köz.
Ne var? Göz.
Biberlerin közleri gelmiş.
Evet, közleri, köz,
Közden.
Gözleri.
közleri.
Ama gelmemesi gerekirdi.
E, domatesin çekirdekleri de var içinde.
Çekirdekleri, evet.
Domatesin çekirdeği, yani domatesin çekirdeği ayıklanmaz yani.
Var. Yani bunu keşke hani yaptıktan sonra süs süzgeciyle süzebilirdiniz. Yani süzgeçte ince bir telle süzgeçle.
Süz süzgeci değil de blenderdan geçirdik zaten.
Blender'da tuttuk. Bende yok çekirdek.
Ama şey var içinde çekirdek. Yo yo geldi bana.
Hayır, bende hiç yok. Bende gerçekten yok yani.
Ve de köz hani siyahlıklar olmasa daha güzel olurdu.
Közü neden içeride yapmadınız o zaman?
Kö siyahlıklar közden dolayı değil. İçinde kekik ve nane var.
Fırında yapabilirdiniz.
Onları. Hayır, közlerin şeyi değil o.
Fırında yaptı zaten.
Kekik ve nane.
Fırında mı yaptınız?
Evet evet fırında
Fırında yaptık zaten.
Fırında mı yaptınız?
közledim zaten onları. Evet.
Evet, fırında yaptık.
Kekik ve nane varmış, o siyahlıklar onlar diyor.
Ha, onlar.
Tadından da em vuralım birazcık Zeliha Hanım. Kıvamından, tuzundan.
Kıvamı çok yoğun.
Yoğun.
Evet.
Bu beyaz ne?
Siz
Beyazı içinde.
Kaşar peyniri.
Kaşar.
Kaşar peyniri.
şekerli.
Şekerli.
Evet, sanki lezzet.
Şeker kullanmadık. Hayır <laughs> yani.
Yani soğan kullandın mı?
Hayır, domatesden olabilir. Domates tatlı olduğu için.
Hmm.
Hmm. Mangalı kim yaktı peki? Siz mi, gelininiz mi?
Yok, ben yakmadım.
Ekibimizden biri yaktı.
Benim,
Ben yaktım mangalı.
Annem yaktı.
Aa!
benim gelinim yaktı ama.
Ben başta işlemi yapmadım ben.
Tamam da, tamam yapmadınız tabii ki ama yakması da gerekirdi bence.
Ama şimdi şöyle bir şey var.
Yardımcı oldum yani.
Bunu baştan söyledim. Herkes mangal yakamaz.
Evet.
Dolayısıyla dedim ki isteyen bizim ekibimizden yardım alabilir, isteyen kayınvalidesine yaktırabilir. Bu bir kriter değil bizim aradığımız bu hafta için.
Çok fazla konuşuyorlar bence. Biraz beğenmediler çorbayı. Yoğun olduğunu söylüyorlar. Yani beğenmediler. Dün biraz eleştiri yapmışlar sanırım. Kayınvalidem yapmış daha doğrusu.
Patatesler fırında közlendiği için. Şimdi diyorlar sizinki de közden. Şeyde fırında közlenmiş. Kabul etmediler çorbamı. Olması gereken oydu ama yani. Şimdi en başta zaten çorba başlanır. Çorbaya başlanır yani.
Tek başına yakmadı yani sizin gelininiz de, onu da belirtelim de. Neyse peki çorbadan haber verin hanımlar. Buyurun Neslihan Hanım.
Çorba yoğun e, Zuhal Hanım.
Beğenmediniz mi?
Beğenmedim. İçinde pütürtüleri var. Yani iyi temizlenebilirdi onlar.
Oh, pütürtü. Hmm.
E, kıvamı çok fazla.
Yoğun.
Yoğun. Hı hı. Yani içerken yutamıyorsunuz.
Zarife Hanım?
Ben de o kadar beğenemedim çünkü domatesin biraz ekşiliği var.
Da tatlı diyor.
Tatlı.
Yok, ben için ekşi yani.
Allah Allah.
Şeyde ekşi.
Hanımlar ağzınızın tadı mı bozuk? Biriniz ekşi yani buraya birbirinizi öğreterek mi geldiniz?
Bugün benim ağzım tadı.
Biriniz ekşi, biriniz...
Yok. Yok yok.
Biriniz karar verin olsun.
Ee, benim
Yok.
Tatlı mı ekşi mi bizim çorbamız?
benim damak tadı aynı.
Şimdi onun e, ağzının tadı başka, benimki başka. Yani öyle diyelim. İkimizinki aynı olamaz bence. Şimdi yediğim için
Ama olur mu? Bir yemeğin tadı nasılsa öyledir.
Niye? Aynı tencereden geldi.
yemeğin tadı biraz eşki.
Közledim diye mangalda yapmak durumunda değilim. Çünkü zaten ana yemeğimiz mangalda. Önemli olan oydu. Kayınvalidem de mangalı yaktığı için biraz eleştiri aldık. Ama zaten onu da başta belirtmişler. Hani gelin hanım yakamazsa kayınvalide yakabilir diye.
Zarife Hanım sana ayrı yapmadık ki, ona ayrı yapmadık. Aynı tencerede pişti bunlar.
Şimdi hanımefendi,
Seninki nasıl tatlı olabilir? Şekeri yok tatmadı.
bakar mısınız hanımefendi? Ben bu hanımefendinin şeyini diyemem ben.
Buyurun.
Ben bir daha bakıyorum
Verelim
Bu tatlı dedi,
tadına.
canım, eline sağlık.
ben eşki dedim. Yani bana eşki geldi bu.
Duygucuğum alır mısın tabaklarını?
Eline sağlık. Ekşi diyor, tatlı diyor. Size ekşi mi geldi, tatlı mı geldi?
E, tatlı geldi.
Bahane
Size?
Hı hı, tatlı
diyorsunuz.
Bana da tatlı geldi.
geldi.
Herkese tatlı geldi, size ekşi geldi.
Bence bahane diyorsunuz. Yani.
Evet.
Tatlımsa değil mi? Tadı tatlımsa yani öyle
Tatlımsı, evet.
Tatlımsa.
Yani çok tatlı değil ama tatlı biz.
tatlı şey değil. Çok tatlı değil.
Peki sen alabilirsin canım çorbaları ama maalesef şunu söyleyeceğim. Kimse beğenmedi çorbanı.
Siz beğendiniz mi?
Bence fena değil. Çok iyi değil ama e, sizin dediğiniz kadar da bana öyle çok rahatsız eden bir tatlılık veyahut
Evet. Ekşi ya da
Yani köz
ekşilik gelmedi.
ekşilik gelmedi.
Sen götürebilirsin canım.
ya köz yani ekşi olacak. Köze koyuyoruz ki ekşiyecek yani.
Yani biraz evet çekirdekleri fazla büyük kalmış. Birazcık daha geçirseydi blenderdan iki dakikada tam böyle şey olsaydı ya da süzgeçten geçirseydi.
Tatlı olması için zaten salkım domates kullandım. Köz çorbası yapacağım diye.
Bir baskın olmaması gereken bir tat da almadım. İşte tuzu fazla ya da ekşisi öne çıkmış.
Yok, tuzu güzel.
Tuzu, tuzu
Ben beğendim.
Tuzu iyi.
tadı tuzu iyiydi ama ekşi geldi bana.
Bence de. Yok, bana ekşi gelmedi.
Olabilir.
Biraz pütürlü geldi, doğrudur. Yani onu birazcık daha süzgeçten geçirsen harika olurmuş ama közünü ben tadını aldım o domatesin.
Evet.
Mesela un kokusu yok.
Yoktu.
E bir de şimdi mevsimi domatesin, domatesin tadı hoşuma gitti.
Yani mevsimi yani domates çorbasının mevsimi yani.
Şunu kışın yapıyorlar, olmuyor pek.
Evet.
Yani bu kadar renk alamazsın yani kışın yaptığında.
Salça yok içinde mesela, salça koyuyorlar renk versine.
Yok hayır, hayır.
Doğal, yani ben o domatesin közlenmiş olduğunu hissettim ve bende güzel bir tat bıraktı. Ama pütürlerinde e, evet olmaması gerekiyordu. O konuda da haklısınız. Ona bir şey diyemeyeceğim.
Çorba bana gerçekten tatlı değil. Bugün de eşki. Ekşi şey domates etmiş. O domatesin e, tohumları duruyor. Bir de o siyah siyah var. Domates çorbası olabilir ama o domatesin tadı olmasın. Çorbasına lezzetli diyemedim.
Fazla tepki gösteriyorlar. Bence yani günü geçen bayanlar, kayınvalideler biraz tepkili gelmiş. Kayınvalidem daha önceler Çok eleştiri yaptığı için kendilerine. Kayınvalidem eleştiri yapmış olabilir ama kötü puan vermedi. Hep yüksek puanlar vermiş. İki gündür. yedi puanı beğenmeyen ne bileyim gelinler. Ben isterim bana yedi puan vermelerini. dokuz beklemiyorum ama sekiz yedi ben de bekliyorum. dokuz hani belki hani menüm eksik olduğu için şey yapabilirler. Eleştiri yapabilirler ona.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.